Evet. Ereğlispor ile ilgili ne düşünüyorsunuz peki Sayın Başkanım? Hani Ereğlispor'da da
Ereğlispor'u ben pazar günü gittim maçı seyrettim. kırk üç dakika iki sefer geldi adam karşı takım sahaya. İki defa geldi. Yani gol atma şansı hiç yok gibi bir şeydi. İki defa geldi. Ben
ama berabere kaldık efendim.
tabii biraz eleştiri yapayım burada. Bu oyun sistemi dünyada bitti. Bak bu oyun sistemi dünyada bitti. Yok öyle bir oyun sistemi. Öyle bir oyun sistemi yok. Bitti dünyada. Oyun sistemi değişecek artık. Geliştireceksin. Saha içi geliştireceksin. Sporcuyu geliştireceksin. İşte kaldıracaksın, atacaksın. Sağdan soldan orta gelecek. Oradan orta atacak. Karambol bulacağım. Bir gol atacağım. Yok öyle bir şey. Yok. Yani bu oyun sistemi kesinlikle değişmesi gerekiyor. Oyun sisteminin değişmesi gerekiyor. Sporcuların kalitesini bilmiyorum. Saha içinde gördüklerim var tabii bana göre. Kaliteli var mı? Var, kaliteli sporcu var. Yani gördüğüm kadarıyla. Ama sistemde bir yanlışlık var. Sistemdeki yanlışlık şu. Kendi elli beşlik alanında kendine güvenin yok. Nedir elli beşlik alanın? yüz on bir yaparsak sahayı elli beş metresi bizde, elli beş metresi onlarda. Kendi alanımızdaki o elli beş metrelik bir alanda kendimize güvenimiz yok. O güvenin gelmesi gerekiyor. Eğer orada o elli beşlik alanda kendine güvenin yoksa her maçı kaybedersin.
Ama o kadar transfer yaptık efendim. Hatta yani adımızdan söz ettirdik kulüp olarak yaptığımız transferlerle. Yani bu iş transferlerle de mi bitti?
Ben transfer demiyorum. Ben sistemle alakalı bir şey söylüyorum. Ben sistem anlatıyorum. Yani bu oyun sistemiyle o sporcuların kalitesi iyi olabilir. Ama bu oyun sistemine uygun değil o sporcular. Yani değişmesi gerekiyor sistem. Böyle olmaz bu. Yani Ereğlispor'un ben kolay kolay maç kazanacağına eğer kırk üç dakikada bir takım iki sefer geliyorsa, o iki sefer gelmede de kaleye şut atmıyorsa, ben kırk beşinci dakika çıktım dedim beş altı olur bu maç dedim. Çünkü karşı takımda hiçbir şey yok. Hiç bomboş bir takım. Bomboştu. Evet. Ama ne yaparsın? Doldur boşalt, doldur boşalt, doldur boşalt yaparsan o adam biri sana tek gelir, tek olur, tak bir gol atar. Gidersin. Akşam işte gördük, Beşiktaş maçını gördük. Beşiktaş ne yaptı? Ama geldi adam attı gitti. Ama orada bir sistem var. Bizde yok ama. Orada doldur boşalt yok.
<laughs> Evet. Sistemin olmadığıyla ilgili.
<clears throat> Benim eleştirim oyuncularla alakalı, idarecilerle alakalı değil. Sistemle, yani oyun, bu sistem, bu oyun sistemi maç kazanmaz.